Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Granny The Purple modunu oynayacağız. Hemen hızlıca başlayalım. Arkadaşlar her yer mor. Evin her yeri. Ninemiz de boyanmış mı merak ettim. Bakacağız. Weapon Key buradan çıktı. Biraz şaşırdım. Padlock Key de çıktı. Arkadaşlar. Nine hadi gel. Arkadaşlar Nine de hafiften biraz mor olmuş. Şurayı da bakalım. Şu padlock key'i takalım. Banyoya gidecektim. Orada genelde kot olur ama yok. Arkadaşlar şu çekmecelere de bakalım. Yazı var bir tek. Arkadaşlar bu niye burada bilmiyorum. Eskiden Granny öyle miydi ki? Şuraya da bakalım. Daha Teddy bile yok. Bura açılıyor en azından. Kapı. Şöyle yandan geçelim. Orada çekiç var, alacağım. Arkadaşlar bahçe bile yok ki. Hiçbir şey yok. Granny'cim gelme. Tam arkamda. Pense orada arkadaşlar. Öldük.
Arkadaşlar kapı da kilitli. Eskiden hatırlıyorsunuzdur, böyle bir şey vardı. Kapıyı kilitliyordu sürekli. Hadi Granny hadi. Şöyle bir fake atıyorduk bir de. Tornavidayı alıp hemen kaçayım. Granny geliyor arkadaşlar. Safe'ye çıktı. Penseyi de alacağız. Gıcırdadı. Yine geleceksen gel. Arkadaşlar bu tarafı seçti Granny. Geliyor. Hep ses yaptık. Arkadaşlar bana doğru geliyor yine. Şuraya atmışız. Granny yine uyuması gerekiyor Granny. Uykusu gelmiştir arkadaşlar. Gel buraya nine. Bayıl. Arkadaşlar bir tek kod yok. Normalde dolaplara koyuyorlardı herhalde. Şurada da kesin. Evet. Arkadaşlar Master Key bir yere atmıştık da nerede? Şu tablonun altında mı? Evet. Kaçtık 6 dakikada. Kolaydı.
Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünkü videom bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.